Merhaba arkadaşlar, ben Sinan Soylu. Modify bölümünde şuradaki seçenekleri de öğrenmediğimiz şuradaki seçenekleri de öğrenelim arkadaşlar. Şimdi bakın şu Set to by Layer, Layer kısmını anlatmak istiyorum açıkçası. Oraya daha geleceğiz. E, ve şu Change Space'i de şu layout'larla çalışırken, model falan onlarla çalışırken öğreteceğim. Gelelim Lengthen'e. Lengthen'i daha önce bir değinmiştim. Lengthen'i tekrar zamanı gelmişken bir değinelim. Şimdi lengthen bir line'ın hizasını, bu line'ın hizasını bozmadan değiştirmenizi ve uzatmanıza yarar. Diyelim bu line'ın ucunu tutup şöyle şöyle e, zor bir şeydir hizasını değiştirmeden uzatmak. Onun için bazen de lazım olur. E, şimdi tıklarsınız. E, şöyle dikkat ederseniz tıkladıktan sonra bir süre beklerseniz ve şöyle extension'ı kullanırsanız bu şekilde de saptırmadan gidebilirsiniz. Ama bunun daha kolay ve pratik yolu lengthen'i kullanmaktır. Özellikle de mesela ne kadar gideceğinizi mesela burada. Tabi burada da bakın. Şöyle biraz bekler tıklar da şöyle bakın extension yaparsanız mesela hizadan on extension'ları on uzatırsınız. Tamam, kabul ediyorum. Ama bunun lengthen'le de yapılma yöntemi var. Bakın lengthen'e tıkladığım zaman gelip de nesneyi seç diyor. Tıkladım nesneyi. Nasıl bir uzatma istiyorsun? Delta kendimiz giriyoruz e, birimin boyunu. Mesela bunun boyu şu anda aligned'da e, komutuna bakalım şöyle. Kaçmış? kırk yedi kırk yedi virgül yirmi üç. Hemen gelelim lengthen'e. Delta diyelim. yirmi enter diyeyim. Ve şöyle tıkladığımda şu uçtan yirmi uzatacaktır. Sağ tıklayıp bakalım şimdi. altmış yedi yirmi sekiz yirmi üç. Demek ki yirmi birim uzatmış. Delta ile kendi istediğimiz kadar yapıyoruz. Tekrar lengthen komutuna geliyorum. Şunu sileyim kafanız karışmasın. Tekrar lengthen'e gelelim. Tıkladım. Percent'a gelelim. Percent yüzde kaç arttırmak istiyorsun? Mesela yüz on yazarsam bu birimin bunun toplamını yüz ise yüzde on daha arttırır. Tıkladım. Şu taraftan tıklarsam bu sefer bunun toplamının yüzde onunu arttırır. Bu şekilde bu şekilde uzatabilirsiniz ama bu pek kullanılan bir yöntem değil. Tekrar lengthen'deyim. Lengthen dedim. Lengthen alt seçeneklerinden üçüncü seçenek totaldir. Totale tıkladığınızda bunun toplam e, uzunluğu kaç santim diyelim. Bakalım. E, atıyorum şu anda altmış iki virgül seksen yedi. E, lengthen'e tekrar gelelim. L E N Enter'dır bunun kısa yolu bu arada. L E N Enter. Nesneyi seç. İşlemi seç. Total. Yüze tamamla üstad diyorum. Enter diyorum. Tıklıyorum. Nereden itibaren tamamlıyorum? Bu taraftan itibaren Enter diyorum. Şimdi bakın ölçelim. Bakın yüz oldu. Bunu da geçelim. Şimdi şunu sileyim bir. Hemen gelelim lengthen'in diğer komutuna. Lengthen'e tıkladım. E, dinamik var. Dinamik de e, kendimizin belirlemesi için yaptığımız bir şey. E, dinamiğe tıkladığımızda arkadaşlar e, tıkladığımızda sonra da şöyle bakın e, biz kendimiz şöyle hareketlerimizle Gördüğünüz gibi yapabiliyoruz, götürebiliyoruz. Şimdi lengthen'de şurayla şura arasındaki mesafeyi bilmediğinizde e, kullanması biraz sıkıntılı olabilir. Ama bunu uzatıp sonradan trim yapabilirsiniz. Ya da veyahut lengthen komutu kullanmak yerine birçok zaman extend komutunu kullanacağız. Şöyle bakın, tıkladığımızda hemen e, X, E X deyip çift tıkladığımızda bakın E X enter enter, hop buna tıkladım, karşıdakine direkt e, gitti. Tekrar tıklasam bu sefer ileriye doğru gidecek. Extend komutu da daha çok işlevsel oluyor. Bazen de lengthen işlevsel oluyor. Duruma göre değişiyor. Lengthen'i geçtikten sonra bak şu küçük komutlardan biraz bahsedip P edit'e geleceğim. P edit'in içinde birçok komut var çünkü. Ee, şu ikisinden daha sonra bahsedeceğimi söylemiştim. Şundan zaten bahsetmiştik. Break komutuna gelelim. Break komutu çizgi üzerinde veya kare üzerinde veya polyline üzerinde hiç fark etmez. Herhangi bir alanda boşluk bırakmanıza yarar. Break komutunda bakın boşluk bırakma var, tamam mı? Tıkladığımda bana diyor ki nesneyi seç diyor. Şimdi ilk seçtiğim noktaya dikkat etmem lazım. Tıkladım buraya, tamam mı? Artık bu nokta ilk seçtiğim nokta dikkat etmem lazım. Yani nesneyi seçerken de ilk tıkladığım noktaya dikkat etmem lazım. Çünkü benden hemen ikinci noktayı seç diyor. İkinci noktayı seçtiğimde şurası örneğin tıkladığımda bu boşluğu bırakıyor. Örneğin şurayla şura arasında bir boşluk bırakacaksam tekrar nesnemi seçiyorum. Bakın break komutuna tıklıyorum. Break select object. Nereden? Bak buradan tıkladım. Tıkladım. Şimdi ikincisine geliyor. Bak ikinci noktayı tıkla, boşluk bırakacağım. Tıkladım ve iki nokta. Şimdi bunu iki ayrı nesneye kırmış oldu. Bunu düzlemsel cisimlerde de yapabilirler. Yapabiliriz. Break B R dediğiniz zaman enter dediğinizde boşluk bırakacağınız. Şöyle ilk nokta burası olsun, ikinci nokta burası olsun. Bakın bu arayı siliyor. Tamam. Ee, iki tane nesneye de çevirmiş oluyor. Kullanılamayacak diye düşünmeyin. Kullanılır. Bunun peki şeyden farkı ne? Mesela e, trim'den farkı ne? Trim'de şöyle önünü engelleyen bir kesim çizgisi olması lazımdı. Bakın şu arayı boşluk bırakmak istiyorsam trim'de bırakabilirim. Şöyle çift tıklayıp şöyle hop tıkladığımda, çünkü neden? Bu sınırları görüyordu. Ama sınırların olmadığı yerde bakın delete yapayım, trim diyeyim, enter enter. Buna tıklasam bak hop ben nereden nereye keseceğim diyor. Bir çizgi olacak ki önünde, orayı kendime e, hiza kabul edip oradan sonrasını arayı keseyim falan diyor. Kesemez. Ama bunu break yapabilir. B R enter dediğimde bir buradan bir buradan tıkla dediğimde bak boşluğu bıraktı, gördünüz mü? Break ile trim arasındaki kullanım farkı da burada. Gelelim break at point'e. Dikkat ediyorsun biraz hızlı anlatıyorum bu konuları. Ee, çok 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 kullandığımız şeyler değil ama olsun. Ee, hızlı anlatırken de detay kaçmıyor ama. Ee, break at point'e de gelince e, bakın burada sadece kırma var bir noktadan. Herhangi bir nesneye gel. Tıkla, nesnem seçildi. Şimdi nereye kırmak istiyorsam tıkla bir daha, oradan kırdım.
Şimdi gelelim breakpoint'e, tıkladım mesela. Buradan bir yerden kıracağım bu kareyi. Şu break at point'e tıklıyorum. Nesneme tıklıyorum. Şimdi nereden kıracağım? Buradan kırdım. Bak iki parçaya ayırdı. Bir parça silersem hepsi silinmez. Çünkü iki parçaya ayrıldı. Bakın move'la taşıyayım. M enter çek. Bak iki parça şu anda karemi böldü. Veya line'ı da, ama bak dikkat ederseniz ötekinden farkı ne? Bu arada istediğiniz bölümleri siliyordu. Bu sadece kırıyor. Tıkladım. İlk kere tıklıyorsunuz. Birincide nesneyi seçiyorsunuz. Hangi nesne olduğunu göstermek, e, göstermeniz lazım. Bu nesne. Şimdi diyor ki tamam bu nesne ama neresi? Ben dedim burası. Tekrar tıklıyorum ve ikiye bölüyor. Bu da böyle basit. Reverse'e geçelim. Şöyle geldik. Ee, reverse'e, reverse ters çevirme line üzerinde. Şimdi bir şey çizdiğinizde, örneğin bir polyline çizdiğinizde, şu noktadan başlayıp çizdiğinizde aslında AutoCAD bunu çaktırmadan e, şunu bilir. Sağ tıklayıp enter diyeyim. Şunu bilir. Buradan başladığınızı bilir. Burayı başlangıç noktası olarak alır. Bakın örneğin buraya bir circle koyduğumda ve bunu kullanır da şunu bunun üzerinde move diyeyim, daha kolay olur işimiz. Şöyle koyayım. Ee, tekrar şöyle P T R'ya tıklayayım. Şuraya geleyim. Sağ tıklayayım. Nesnemi seç, yolu seç diyor. Tıkladım. Bak üzerinde böyle geldi ya. Ben bunu azaltmak istesem mesela şuradan ee, şunu azalttım, tamam mı? Aradaki fark otuz olacak şekilde tıklayıp azalttığımda başlangıç yönü burası olduğu için buradan itibaren dizmeye başlıyor bak. Ben bunu arttırayım. Keşke şöyle bir özellik daha olsa diye arttırmada şöyle çekme falan. Bak altmış yapayım. Şunu da on yapayım daha iyi görünsün mesela. Şimdi birbirine birleştirdi. yüz yapayım. Gidiyor. yüz elli yapayım. iki yüz yapayım. Gidiyor şöyle ileriye doğru. beş yüz. Ona göre diziyor. Bak buradan itibaren başlayıp diziyor ama dikkatinizi çekiyor mu? Ben buna gelip bu polyline'a tıklayıp, tamam mı? Şurada reverse yaparsam hop başlangıç yönünü buradan itibaren seçti artık. Dikkatinizi çekiyorsa bakın. Eskiden buradaydı. Şimdi burada. Reverse'de böyle ters çevirme işlemlerinin yerini değiştirmeye yarayabiliyor. Dinlediğiniz için teşekkürler. Devam edelim.